Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bu videomuzda efsane bir oyunda karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp kanala abone olup arkadaşlar böyle videonun devamını istiyorsanız bu videodan tam 500 like bekliyorum. Eğer 500 like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Şimdi bana yorumlarda çokça söylediğiniz bu oyunu bugün sizlerle birlikte oynuyorum. Şimdi fazla uzatma, oyunun ismini ekrana koyuyorum. İster indirebilir ister oynayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir oyun. Oyunun ana menüsü böyle bir ana menü. Bence gayet sade ve gayet anlaşılır güzel bir ana menü. Gördüğünüz gibi şu an ekranda 7 tane buton var. Bunları görüyorsunuz zaten. Oyunu değerlendirmemi söylüyorlar ama şimdi değil. Şimdi ilk önce üstteki ayarlar kısmından başlamak istiyorum. Ayarlar kısmına tıkladığınızda gördüğünüz gibi şöyle bir ayarlar kısmı var. Bence gayet güzel, yani benim çok hoşuma gitti. Sesler ve ekrana tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi bütün ses ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok beğendim ben bu özelliğini. Çünkü çoğu oyunda ses ayarı olmayınca video çekilmiyor. Şimdi ana ekran ilk karşınıza çıkan şey garaj. Yani dümdüz karşınızda garaj var. Garajı tıkladığınızda şöyle göstereyim, arabalarınız karşınıza çıkıyor. Oyunda gerçekten çok fazla araba seçeneği var. Hepsi birbirinden güzel. Benim kendime özel aldığım araba gördüğünüz gibi bu araba. Modelini, markasını bilmiyorum. Siz biliyorsunuzdur illa. Yorumlar kısmını yazmayı unutmayın ve ben bunu modifiye ettim. Nasıl modifiye ettiğimi de şöyle açıklayayım. Normalde ben dün video çekmiştim. Hatta dün videoda bunları bayağı bir yükseltmiştim. Ama dünkü video kaydolmadığı için dün video atamamıştım. Şu anda o videonun tekrarını çekiyorum. Yani aslında ben şu anda bu oyunun iki kere videosunu çektim ama sizin için bir kere gözüküyor. Şimdi arabaları göstermeye başlıyorum ama bunları hızlı çekimde göstermek istiyorum. Çünkü oyunda çok fazla araba olduğu için böyle teker teker göstermek uzun sürecek ama şöyle birkaç tanesini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi BMW'ler falan var ve 70 bin oyun parası satılıyor. Yani oyunda 70 bin oyun parası öyle çok büyük bir para değil ama yine de güzel para. Şöyle bir araba var abi. Mükemmel bir şey gördüğünüz gibi 37 TL ile satılıyor ama gerçekten değerli bir araba çünkü efsane güzel gözüküyor. Şöyle bir Dodge Challenger var ve tam 140 bin oyun parası ve gerçekten çok güzel gözüküyor. Bu benim tahminlerime göre 1970 model falan. Şöyle bir tane Mitsubishi Lancer var. Zaten bunların hepsini göstermek istemiyorum çünkü çok fazla araba var. Böyle teker teker gösterirsem çok uzun sürer. Şimdi gördüğünüz gibi aşağı tarafta 3 tane seçenek var. Boyama, geliştirme ve gövde diye seçenekler var. Boyamaya tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi önünüze renkler çıkıyor. Buradan arabanızın renklerini falan değiştirebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Tabi ben değiştirmeyeceğim çünkü benimkinin rengi efsane güzel. Abi gerçi bu da güzel bak. Şu ve şu tonlar çok güzel ama bu açık ton daha güzel gözüküyor şu anlık. Hatta ben bu açık tonu 1800 oyun parasını almak istiyorum. Onun yanında geliştirmeler var. Buna tıkladığın zaman böyle geliştirmeler çıkıyor ekrana. Tabi ben çoğunu geliştirdim. Gördüğünüz gibi şunu 2 yıldız yaptım. Bunları birer yıldız yaptım. Bayağı bir para gitti bunlara. Gördüğünüz gibi burada bayağı bayağı bir şey geliştirebiliyorsunuz ve arabanızı bayağı güçlendirebiliyorsunuz. Ve en sonunda da gövde diye bir seçenek var. Bu gerçekten güzel bir şey. Ben gördüğünüz gibi şu anda CBW gövdesini kullanıyorum ama ilk stok gövde böyle. Stok gövdeyi de göstermek istiyorum. Araba size geldiğinde stokta böyle. Ama benim aldığım gövde şöyle bir gövde, göstereyim böyle.
Aradaki fark gerçekten çok iyi. Benim aldığım gövdede araba daha kaslanıyor, daha güçleniyor. En son gövde zaten efsane bir şey ama onu almak için 154 ve üstü rating lazım. Onun ne olduğunu bilmiyorum ama galiba zor bir şey. Benim aldığım gövdeye tıkladığım zaman gördüğünüz gibi modifiye seçenekleri geliyor şöyle. Mesela arkadaki stoklar 1 veya 2 diye seçenek geliyor. Tabi ben CBW'yu seçtim çünkü çok güzel gözüküyor. Onun dışında arka tampon seçenekleriniz var. Gördüğünüz gibi böyle sade veya arka böyle kaslı bir şey yapabiliyorsunuz. Spoiler seçenekleriniz var aynı şekilde. Yan aynaları seçebiliyorsunuz. Benim şu an kullandığım yan ayna stok yan ayna çünkü stoğu daha güzel gözüktü. Ön tamponu da seçebiliyorsunuz. Benim ön tamponum şöyle kaslı bir şey. Benim bayağı hoşuma gitti. Onun dışında kaputu falan seçebiliyorsunuz. Yani gerçekten güzel özellikler var. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi gördüğünüz gibi modifiye kısmında anlatacaklarım bu kadar. Bu arada arabamızın özellikleri de bu kısımda yazıyor şu an. 109 reytingimiz varmış. Yani biraz daha gidersek şu açılacak. Gördüğünüz gibi bu efsane güzel gövde açılacak. Büyük ihtimalle bunu alabiliriz. Şimdi ana ekrana döndüğümüzde gördüğünüz gibi çok oyunculu diye bir seçenek var. Bu ne demek oluyor? Yani oyunda online seçeneği var. Tabi ben şimdi girmeyeceğim çünkü oyun kasabilir biraz. Onun altında uzun yol seçeneği var. Bu uzun yol seçeneği gerçekten çok güzel paralar kazandırıyor. Onun altında konteyner diye bir seçenek var. Bunun ne olduğunu şöyle açıklayayım size. Buna bastığınızda günlük olarak size bedava bir şeyler dağıtıyor. Şöyle bize gelen hediyeyi hemen açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arabanın bagajında direkt ben bir ahşap kutu açacağız. Bakalım ne çıkacak. Büyük ihtimalle abi 12.500 oyun parası çıktı. Bu gerçekten güzel bir şey bu arada. Şu an oyunda 15.360 oyun paramız var. Oyunda en büyük kutu şeklinde olan şey kampanya. Gördüğünüz gibi aşağı Texas soruşturma yazıyor. Buna tıkladığınız zaman burada görevler var. Bunları tamamlayıp paralar falan kazanabiliyorsunuz. Bu arada oyunda karakter tipleri de var. Yani bildiğiniz böyle tamirci var, ne bileyim işte bizim kız arkadaşımız var tabi oyunda. Onun dışında ne bileyim işte bir tane kadın var, bize öğretiyor araba sürmeyi falan filan. Bayağı bir karakter var. Bu da ayrıyetten benim bayağı hoşuma gitti. Onun dışında anlatacağım pek bir şey yok. Ücretsiz sürüş ve yol isyancısı açılmamış maalesef. Neden açılmadığını ben de bilmiyorum ama büyük ihtimalle açılır bir ara. Şimdi kampanyaya tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi koşu diye bir şey var. Buna tıkladığımız zaman şöyle gördüğünüz gibi ekrana bir şeyler geliyor. Stephen sana dedi ki Texas'ta olan hedefin çalınan arabaları arayıp bulmaktır. Yani biz şu anda herhalde böyle görevli gibi bir şeyiz. Şimdi fazla uzatmadan oyun içine geçelim. Oyun içinde size daha fazla şeyleri göstereyim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi başladı. Oo, bayağı güzel bir yarış. Şöyle gördüğünüz gibi sağ sol şeyleri var. Buradan direkt ben Nus'a basmak istiyorum. Şimdi size kamera açılarını göstereceğim birazdan. Tabii şu yarış biraz sakinleşse aynen. Şurada gösterebilirim herhalde. Üstte kamera şeklinde bir şey var. Buna tıkladığınızda gördüğünüz gibi kamera seçenekleriniz geliyor. Arabanın içinden falan sürebiliyorsunuz. Arabanın içi gerçekten çok iyi. Şunu bir devirebilsem çok iyi olacak da ben bunu düşüreceğim abi. Gel abicim. Oo, yanlışlıkla kendimiz düştük. GG abi. Şu anda toparlanmamız gerçekten çok zor. Çünkü herkes gitti ve şu anda biz en arkadayız. Bu arada şu anda ben neredeyse en düşük grafiklerde oynuyorum ve ona rağmen grafikler şu an bayağı güzel gözüküyor. Yani siz en yüksek grafiklerde oynasanız büyük ihtimalle efsane güzel gözükecek. Şu an yolun %66'sını tam... Oha, araba uçtu lan. Abi yok, şu an direkt ben sonuncu. Aa, yaklaştık la. Abi siz çok yavaş gidiyorsunuz yalnız. Ben siz var ya efsane şekilde geçerim. Bas babacım, bas babacım, hadi abi geçeriz.
Abi son yer. Sonuncu olmak istemiyorum. Bas abi bas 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 bas. Abi sonuncu olduk. Şimdi tekrar oynayacağım çünkü başarısız olduk yani yapacak bir şey yok. Evet tekrardan başladı. Şimdi abi hiçbir yere çarpmadan dümdüz gitmeye çalışacağım. Zaten oyunda anlatacak çok da bir şey yok açıkçası. Hadi abi. 2 abi birinciyiz. Şu anda birinciyiz. Hadi abi birinciyiz. Yes. Şu an birinci olarak yarışı tamamladık. Şu an gördüğünüz gibi bize hediye veriyor. Şu an 2000 oyun parası verdi bize. Evet gördüğünüz gibi bu Ray adında biri. Bir acemi için hiç fena değil diyor bize. Bu gördüğünüz gibi bizim eğitimimiz gibi bir şey.
Ne bakın lan?
Finn'i artık tanıyor musun diyor. Biz normalde geçen yani bundan önceki videoda ben çektiğim videoda Finn'i geçmiştik. Tabi bunu gösteremedim size. Onu geçmişte kazandım diye söyledik şimdi biz ona. Gördüğünüz gibi Finn de bu.
Dalgalansın saçların bırak esen yerler.
Şu an galiba bize meydan okuyor. Yani tam olarak evet bize meydan okuyor. Şu an ezeli düşmanlarımızdan biri olan Finn'i geçmeye çalışacağız. Aa bizim arabamızın aynısı. Hadi be abi ben seni net geçerim bu arada. Ben seni var ya net tokatlarım. Senin beni geçme gibi bir şansın imkansız yok. Net abi ben seni geçtim. Abi hayır ya. Ya keşke vurulsa var ya, rakibi vuramıyorum abi, çok sıkıntı o. Şu an 110 km hızla gidiyorum. Ya büyük ihtimalle o da 100 km ile falan gidiyor. Bas abi bas abi bas abi. Ben seni net geçtim. Abi ne güzel sürüyorsun arabayı. Finn de iyi sürüyor ha. Ben bu arada full nusa basa basa seni net bir şekilde geçeceğim. Abi Finn'i efsane güzel tokatladık yalnız. Şu an var ya net bir şekilde arkamda. Ve yarış bitmek üzere. Evet abi çok iyi bir şekilde tokatladık var ya, efsane şekilde tokatladık. Şu an bize paramızı veriyor. Yani 4000 oyun parası kazandık. Gerçekten güzel para bu arada. Ya şimdi işte Finn de bahane arıyor. İşte ikinci yarışı daha iyi kazanacağım falan filan diyor aman. Evet Finn'i de güzel bir şekilde tamamladığımıza göre de 3 kere yarışacakmışız Finn'le. Şimdi abi garajı tıklamak istiyorum. Bakacağım eğer şey geldiyse çok güzel olacak. Gövdelerden o diğeri geldiyse. Abi maalesef gelmemiş ama şunun gelmesini gerçekten çok istiyorum ya. Şimdi geliştirmelerden arabamızı biraz geliştirmek istiyorum. Çünkü direktmen geçirmesini istemiyorum. Arabamıza yazılım attım şu anda. Şu an bir şeyleri yükseltiyorum ama ne yükselttim ben de bilmiyorum. Tamam arabamız şu anda 118 rating. Aa rating beygir demek. Okey abi ben diyorum niye böyle rating falan diyor. Yani herhalde rating beygir demek falan çünkü arabayı yükselttiğimde rating de yükseldi. Şu Finn'le ikinci yarışımızı yapmak istiyorum. Bakalım bu sefer geçebilecek mi beni? Yine aynı şekilde Finn'in arabası aynı araba yani değiştirmemiş. Gel lan buraya. Seni net bir şekilde geçeceğim bu arada var ya, senin beni geçme gibi ihtimalin %0. Bak abi nitroya basmasına rağmen biz daha hızlı gidiyoruz. Şu an tam arkamda gördüğünüz gibi dikiz aynasından görebiliyorsunuzdur herhalde. Bas abi Nisa. Abi şu an çok yaklaştı. Geçme abi geçme geçme. Geçemezsin zaten. İstesen de geç. Abi şu an tam arkamda. Gelme abi gelme. Oo çok kötü çarptım var ya, sıyırdım son anda. Hayır abi hayır abi. Abi hayır. Oo kaza yaptı. Abi net bizde. Şu anda var ya net bir şekilde bizde, bizi imkansız geçemez. Hayvan gibi kaza yaptı abi. Şöyle bir arabanın içinden süreyim ya. Arabanın içinde bu arada çok iyi de.
Şu an grafikler en düşükte olduğu için biraz kötü gözüküyor arabanın içi. Eğer güzel bir like gelirse bu oyunun da serisini çekmek istiyorum çünkü abi oyun gerçekten çok güzel. Evet, şu an tamamladık, gördüğünüz gibi Finn'i bayağı bir tokatladık. Sağ sol sağ sol derken iyi bir tokatladık onu. Oyundan da 4000 oyun parası aldık ve 3. seviyeye geçtik. Oyun bize 5000 oyun parası ve 5 altın verdi. Finn'e bak, Finn'e bize neler diyor. Sana sinir olmaya başlıyorum. Bir dahaki sefere şansın yok. Son yarışta en iyi becerilerini göster. Biz de diyoruz ki meydan okuma kabul edildi. Şimdi abi var ya, arabayı hayvan gibi güçlendireceğim Finn. Şimdi Finn'le son yarışımızı yapıyoruz. Bakalım kim kazanacak? O mu ben mi? Büyük ihtimalle ben kazanacağım. Evet, şu anda yarıştayız. Aa, gece yarışı. Ve içindeyiz arabanın. Bir dakika, dışına, aynen dışına geçebiliyoruz. Oo, Finn bu sefer hızlanmış. Bir dakika. Finn'in arabası biraz hızlanmış ama ben her türlü geçerim seni Finn. Şu an baş başa bir yarış. Aa, ben geçtim. Şu an bakalım kim geçecek. Şu an ben öndeyim. Büyük ihtimalle ben kazanacağım ama dur bakalım. Aa, çarptık. Şu an tam arkamda var ya, öyle bir takip ediyor ki. Geçme geçme geçme. Beni sıkıştırdı var ya, son anda sıkıştırdı beni. Ben senin geçiyorum abi, bay bay. Git abi şuradan bir git ya. Bir sal beni ya. Tamam, şu anda bayağı arkada kaldı. Abi bayağı arkada kaldı. Şu an var ya efsane derecede arkada kaldı. Oy, şu an var ya bayağı iyi gidiyoruz. Dur bakalım. Birinci biz de olacağız zaten büyük ihtimalle de. Finn acaba ne zaman bitirecek şu yarışı? Yarış bitti, tamam, biz kazandık. İyi bir yarışçı olduğunu kanıtladın. Şimdi istediğin zaman gel. Ben, Ray ve Sender'in diğer arkadaşlar senin yarışmakla mutluluk duyacağız. Mutlaka uğrayacağım dedi. Aferin Finn, adam olmaya başlıyorsun ya. Oy, bu ne ya?
Ben bakmayayım, abdestim kaçar.
Haritadaki diğer yarışlara katılmayı unutma. Farklı zorluk seviyelerde sahip her türünde var. Ne için dedi? Ha, ödül mödül diyor, anladım dedi. O kadın yalnız efsane güzel var ya. De tamam, bırak bizi ya. Allah Allah, bir bıraktı gitmiyor. Son bir kez uzun yolda yarışmak istiyorum. Yani uzun yolda derken burada bitireceğim videoyu. Drift bölümüne girmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu an yoldayım ama bir şey var yani şu an arabamız yok garip şekilde. Yani gördüğünüz gibi şu anda da uzun yoldayız. Sadece gidiyoruz yani, çok da fark yok açıkçası. Ya bayağı sağlam oyun paraları alıyorsunuz kısacası. Bugünkü videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu tam 500 like bekliyorum. Eğer 500 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Ve dün video atamadığım için cumartesi telafi olarak Granny videosu gelecek. Onu da beklemede kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. 10.000 abone bana çıkarsanız çok mutlu olurum ve abone olduktan sonra o bildirim çanlarını açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Bay bay efendim.